Ve evlenirken de eşime sana dedim ki bak senden ne ev istiyorum, ne araba istiyorum, ne para istiyorum, ne pul istiyorum, ne şurada düğün istiyorum. Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Bugün kendi imkanlarımızla evleniriz. Kendi imkanımız neye izin veriyorsa işte koltuğumuzu da alırız, halımızı da alırız. Ben senden tek bir şey istiyorum. Sakın bana senin annen baban diye başlayan cümleler kurma. Ben bugün annemi ve babamı seçemedim, sen de seçemedin. O yüzden lütfen biz bu evliliği iki kişi olarak kuruyoruz. Yarın bir gün çocuklarımız olacak. Biz bu evde kaç kişi yaşıyorsak o kadar kişi bu evden çıkalım. O kadar kişi de bu eve girelim. Ben hayatımı üçüncü ve dördüncü şahıslar için yaşamaya, kendi aile huzurumu bozmaya gelmedim. Seninle de bu sebepten dolayı evlenmiyorum. Senden tek beklediğim bu demiştim. Tabii aynı şeyi kendim de yaptım. Hiçbir zaman için senin annen ve baban ile başlayan cümleler kullanmadım. Ben nasıl seçim yapamadıysam kendi annemle babamla ilgili benim eşim de seçim yapamadı. O yüzden